Görüşeceğiz çırak.
Görüşelim bakalım.
Bakacağız. Abicim her şeyi devletten beklemeyin. Çözüm üretin.
Nasıl üreteyim ulan?
Çözüm. Üret. Yapacaksın. Evet değerli dostlar, bir hidrolik direksiyon montajında daha sizinle beraberiz. Kutumuzu açtık ve karşımızda ne görelim? Agro Parça Gökhan kardeşim bize parçaları gönderirken zaten direksiyonu uygun fiyattan yardımcı oldu. Ayrıca iki kutu da şey göndermiş, A T F yağ göndermiş. Yani şimdi direksiyonu aldık zaten uygun fiyata. E adam üç yüz liralık yağ gö- göndermiş. Çakmak makmak göndermiş. Teşekkür ediyorum kendisine. Bu, bu traktörün de direksiyonunu takacağız. Biz C H S ile çalışıyoruz arkadaşlar. C H S'yi herkese tavsiye ediyorum. Fabrikayla bir gün iletişime geçme fırsatım olursa diyeceğim ki kendilerine arkadaşlar, yok mu promosyon ürününüz gönderin yani. Biz sizin reklamınızı cayır cayır yapıyoruz. Kaç bin kişi izliyor. Parçalarımız bunlar. Değerli dostlar. Pompamız, kollarımız bu şekilde. Burada pompamız var. Gördüğünüz gibi. Burada killerimiz var. Evet. Şimdi bunları tek tek aşama aşama atlaya atlaya göstereceğim. Diğerinki gibi uzun video yapmayacağım. Çünkü ondan gördüğünüz alıştınız. Şimdi bunları tek tek montajlayacağız. Bunları hatta babam montajlar, ben de kabala işini yaparım. on beş dakikada hidrolik direksiyonu takarız. Haydi bakalım. Buradaki kapağı söktük. Pompayı buraya koyduk arkadaşlar.
Yalnız o kapağın cıvataları ileride biraz ha.
Sonra olsun. O oturur.
Sonra
Boruların yerini ayarladık. Geri tarafa takacağız. Ona göre dibini sıkacağız. Evet. Babam hidrolik haznesini taktı. Kolları çıkartıyoruz. Dayım da geldi. Bu tarafta kolu çıkartıyor. İşlemler devam. Pompamızı montajladık.
Oldu mu ya?
Evet usta, bidonu içeriden montajladık. İçeriden soktuk. Buradan sıktık. Şimdi bunu buraya takacağız.
kelepçeyi sıktım.
Buradan da şeye takacağız. Şimdi bunu takıyorum ben. Devam.
Özgür bu, bu olmadı oğlum.
Çok basit. Onu da buraya sık taktık. Bunu da buraya taktık.
Bu sık çok az daha. Nereden baktın?
Devam. Evet, sıkalım onu. Evet arkadaşlar, mesaimize devam ediyoruz.
Top yok arabaya akşam gece.
Traktörcüler grubundan Uğur Kırış abime ve Emirhan Albayrak kardeşime selam olsun.
Çocuğa ettik şimdi hemen Okan'ın şeyinde
Bir taraftan mesaj atıyorlar.
Yasin oğlu şeyin dedi.
Traktörümüz bu durumda. Haydi bakalım devam.
Yakaladım onu. İyi çok iyi. Ersinler elini o taktı. Ben hiçbir şey yapmadım ama.
Var mı?
Bu çalışan motorun şeyini elledim, hidrolik direksiyonuna çıkmış direksiyon.
Ne lan? Tersi dön.
Yönünü bulamıyor.
Öyle diyor ki oğlum.
<laughs> Direksiyonumuzu takıyoruz. Arkadaşlar bu canlı ders var mı? Ne ya? Böyle de. Böyle takacağız ya. Bunu buraya.
Bunu buraya.
Şimdi çalışıyor mu?
Hoppa. Bunu buraya atıyoruz. Şu an altta.
Arkaya mı daha yok, öne mi bak?
Hı, arkaya tut.
Ha? Açacağım mı orayı?
Rotar yaparken ayarlayacağız onu. Şuralarını takacağız baba. Bunları sen tak. Biz böyle şey işlerle uğraştırma. Bunlar senin işin.
Zaten siz takamazsınız onları.
Biz takamayız zaten onları.
Bak bu çok eğri oldu.
Sen
Sık sık olmadı. Şu bakın.
o zaman böyle böyle. Tamam, daha tam sağda şu anda direksiyon. Tam sağ değil mi şu anda direksiyon?
Yumuk mu?
He, tam.
Şuna gelmeyelim.
Evet arkadaşlar, üçer santim buraları açıyoruz. Tapaları çıkartıyoruz. Borularımızın yeri zaten belli, hiç zor bir durumu yok.
Yo yo İsmail'de sıkıntı yoktur Remzi.
Burası da tamam.
Eğer yoksa gelmeyelim bak da sen.
Şimdi rotları takıyoruz. Sonra alt kolu takıp marşa basacağız. Ustam verdi ayar elli beşli.
Bunun niye gitmiyor lan? Fiberli olduğu için mi?
Ağam fiberlidir o ha. Gidecek.
Oğlum zor gidiyor lan.
Evet. Çok mu zor gidiyor?
Ha.
Ne değişik. Abi şu an şu an bir de neredeydi? Bir araba daha geldi.
Oraya, oraya bir şey mi takalım ya?
Evet.
Bu, bu bir şey mi istiyor?
Abi o kol kısa zaten, ondan gitmiyor. O ne lan?
Şaban abi.
Şaban abi değil o ya. Eskil abam, eskil. Eskil bir il.
Ya böyle gidiyormuş. Usta bak. Kim diyor?
Eskil bir il. Abicim otuz iki somun nerede ya? Evet değerli dostlar.
Dostmuş.
Malzemeye devam. Bunu sökmüştüm, şimdi takıyorum. Niye söktüm? Sökmek için söktüm. Takmak için takıyorum.
Tamam usta.
Ustam ha bunu ha bunu ha bunu tak tak oraya ustam.
Ya o, o oraya takalım. Burayı yürütelim bir.
Tak tak ustam tak tak.
Hidroliği de koyalım. Orayı sen sıkınca bir şey yapalım.
Tak ustam sen bunu.
Bunu koydum Özgür onu.
Hareketlendirelim orayı.
Ustam. Özgür Usta.
Ustam tak tak.
on beş nerede?
Tak ustam burada on beş tak. Bir an bu, bu bunu ben kısa kısa çekiyordum. Bak bu kolu taktık.
on dokuz muymuş lan acaba?
Bunu da taktık. Bunları üçer santim ayarladık. Burayı da üç santim ayarlıyoruz.
Bunlar zaten yeri belli abi, buraya takıyoruz. Çiçek gibi.
Neyle soktun la bunu sen? On dokuz yok ya.
Ondan sonra
Sen depoyu niye oraya taktın ki ama?
kim?
Sen.
Deponun yeri bura çünkü.
Ben öne taktım. Dinamonun üstüne.
Orada olmaz. Olmaz orada.
Oldu mu etsin?
Oldu ki. Daha güzel oldu hatta.
Olmaz. Depo burada olmaz. Egzoza yakın oluyor bir.
Evet.
Erime şansı var. İki. Çünkü C A S'nin deposu plastik. Anladın mı?
Güzel oldu ama orada.
Niye ne alakası var canım?
Olmadı mı Fahri amca?
Adam bak kardeşim. Adam dinle dinle dinle.
Fahri amcam gördü.
Adam buna bu boruyu niye böyle bırakmış? Buraya takılsa eğer bu boruyu kısa bırakır. Bak buraya göre bırakmış. Anladın mı?
Anladım.
Görüşeceğiz seninle ileride. Çırak.
Görüşelim.
Görüşeceğiz çırak.
Görüşelim bakalım.
Bakacağız. Burası Vezir Köprü. Pompon eder vallahi. Burası Canik. Pompon eder. Oğlum buraya takılır bu. Buraya buraya.
Kim o?
Görürüm ben seni yağ koyarken motora giderken.
Tamam.
Göreceğiz, bakacağız. Duba yok.
Bakacağız.
Biraz bir şey.
Ama büyük lokma olmuyor değil mi oraya?
Burası Boyabat değil, Vezir Köprü. Pompon eder vallahi diye.
Özgür onu sökemiyorum ben. Onu neyle söktüm bilmiyorum.
Neyi sökemiyorsun usta? Anahtar ne usta?
Uyduramadım ki ona anahtar. He?
Nasıl uyduramadın?
Yıldızlar uyuyor, yıldızlar da girmiyor oraya.
Abicim her şeyi devletten beklemeyin. Çözüm üretin.
Nasıl üreteyim hala?
Çözüm. Üret. Yapacaksın. Pompon eder bak.
Ya içsin neyi derse içsin de. Sokuyorum ya aman abi.
Ya. Aman Allah'ım. Yapmıyorum lan. Senin borunun başına neler geldi?
Hı?
Senin borunun başına neler geldi?
O ben ortadan kestim. Parça aldım.
Niye aldın?
Ge- benim dingil kısa.
Nereden biliyor?
Ha? La benim dingil şöyle falan. Bunun yarısı kadar.
Niye?
Ondan sonra parça aldık. Bir daha geri eklettirdik.
Sonra? Niye?
Niye mi? Olmadı.
Demek ki kısa değil mi?
Kafalardan kestik ama. Bak şuralardan kestik.
Konuşma kardeş. Arkadaşlar şaka bir yana makara yapıyoruz ama böyle işte. Böyle takıyoruz işte ya. Basit ya, zor değil.
Aynen.
Bunu takmak basit oğlum, basit basit.
Basit.
Bunu da değiştirdim. Kırılmış. Yalama yapmış.
Kırıyoruz da.
Gele gele Samsun meri tuttu baba.
Çekiç ver ustam, çekiç.
Çöküç. Bu traktörü az şöyle alsaydık şu yana.
Şimdi alacağız. Şimdi abi hidrolik, azıcık hidrolik koyun. Az geri ileri al sen bunu, bu motoru geri. Biz öbür taraftan taraftan.
Yani nerede? Bedava gelen hidroliklerim direksiyonla birlikte.
Ben para vermem.
He?
Ben para vermem.
Oğlum sen, sen ben misin oğlum? Para vereceğim ben.
Ustam montajını yaptık.
Şey var ya.
Her yerini taktık başlı başınca. Aynı yapboz gibi taktık. Direksiyonumuz hayırlı olsun.
Yukarı mazot akmışı diye şuraya.
Ee, enjektörlerine gelmiş
Agro Tarım Gökhan
Ha,
oraya.
kardeşime teşekkür ediyoruz.
orada buralara gelmiş.
Yardım etti.
Onlara gelmiş. Mazot yapmasın.
Diğer parçalarını da zaten o gönderdi.
Tabii canım, mazot hemen çekti.
Ondan sonra çok basit bir işlem var. Çok zor bir işlem değil.
Kel.
Herkes yapabilir.
Şimdi görüşmüş, arattım ya teyzeyle.
Grubumuza herkesi davet ediyoruz. Bakalım video bitmezse devam edeceğiz.
Ya şeydeymiş, Samsun'a gitmiş.
Haydi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle
Frenleri nasıl nasıl tutmuyor
çeviriyoruz.
Kaç lira masraf oldu?
Montajımız tamam. Harika.
Bak, babuş mu al? Yok yok, gerek yok.
Arkadaşlar
He?
Babuş alacak, balata mı al?
hepinizi çok seviyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Babuş balatalarına beraber iki lira.
Frenleriniz tutmuyorsa iki bin lira verip kalın papuçla balata alın takın kardeşim.
Şey mi aldın?
Ha
Ne?
Yumuşak balata mı acaba üstündeki?
görüyorsun traktörü. Canavar.
Yok beşer.
Beni çek, beni oraya çekme ya.
Kendi traktörümü çekiyorum abi.
Çek git YouTube kanalına çek kardeşim, biz buradan para kazanıyoruz ya. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Bir hidrolik direksiyon montajının daha sonuna geldik.
Şeyinkiler de aynı. Roland da değişti ya babuşlar.
Konya Agro Konya Agro Tarıma Tarım diyorum.
Onunki de iyi. Babuşları da değişti.
Tarım aletleri parçacısı Gökhan kardeşime çok teşekkür ediyorum. Metin Ticaret.
Bunu açıp bakmam lazım ya bunun frenlerine. Bunun frenleri çok sert ama tut, iyi tutmuyor.
Bu akşamlık bizden bu kadar. Videoyu bitiriyoruz burada.
Benimki de tutmuyordu da önceki.
Bunun fren bakımı var. Onları yapacağız.
Ama şimdi var ya.
Çok güzel tutuyor.
Cam falan yaptık, onu ayrı video olarak atacağım. Bu kadar ya.
Geri de ileri de çok güzel tutuyor.
Yapacak bir şey yok. Çek malları.
Benim eski babuşlar şey demişmiş birader.
Abi kutuda da başladı. Baba gel.
Hepsinde olmayan yok ki kutularda boşluk.
Benimki ne şey?
Az dur bakayım sen.
İki,
Kutusu iyi.
Şu kadar, şu kadar falan.
iki bin belki de kampananın içinde geziyordu babuşlar ha.
Bu iyi. Bu iyi, bu iyi. Senin direksiyonunda hiç boşluk yoktur abi.
Basın.